Allah'ın sünneti bu. Hastalıklı olanların hastalığını ortaya çıkartacak olaylar yaratır. Böylesi imtihanlar yaratır ve bu imtihanların sonucunda kimin ne olduğu ortaya çıkar. Neyseniz ölmeden evvel mutlaka ortaya çıkarılacaksınız. Bundan kurtuluş yok. Hiç kimse kalbinden sakladıklarını ölene kadar saklayamayacak. Mutlaka ölmeden evvel kalpte ne varsa ortaya çıkarılacak. Çünkü bu dünya bunun için yaratıldı. Ne iseniz ortaya çıkarılacaksınız. O halde herkes kalbini kontrol etmeli. Kalpte maraz varsa o maraz büyüyecek demektir. O mikrop öldürülmeli. Küçükken öldürmek kolay. Büyüdüğü zaman artık ona hakim olmak çok zor. Tıpkı bir kıvılcım gibi. Bir kıvılcım ormanı yakar. Vaktinde önlem alınırsa kıvılcım iken parmağınızla bile söndürebilirsiniz. Ama yangın başladığı zaman itfaiye bile söndüremiyor. Aynen öyle. Kalpte bir maraz varsa küçükken tedavi ettin ettin. Etmezsen büyür büyür imanını yakar. Ormanı yakan kıvılcım gibi. İşte Allah Azze ve Celle kitabında Müslüman olduğu halde kalbinde maraz olanlardan da bahsetmektedir. Bunların bir kısmı münafık, bir kısmı da kafir derecesinde değil ama her an kafir olmaya aday. Potansiyel kafir. Kalbi marazlı. Hiçbir iman esasını hakkıyla iman edemiyor. Hiçbir meselede göstermesi gereken tavrı gösteremiyor. Herkes bu budur dediği zaman o başka bir şey söylüyor. Herkesin akıllısı sen misin? Dünyanın en zekisi sen misin? Herkes bunun bu olduğunu anlıyor. Sen neden anlamıyorsun? Marazlısın. Sen kendini herkesten çok farklı mı görüyorsun? Bu nasıl bir kibir? Herkes buna kara derken sen neden beyaz dersin? Bu nasıl bir kibir? Herkes göremiyor, sen görüyorsun, öyle mi? Herkes bilmiyor, sen biliyorsun, öyle mi? Hayır, sen herkesin gördüğünü göremeyen bir körsün. Allah bunları ortaya çıkartacak olaylar yaratmaktadır. Kur'an-ı Kerim sürekli olarak bunlardan bahsetmektedir ve böylece Müslümanların dikkatini bu konuya çekmektedir. İçinizde riyakarlar var, içinizde münafıklar var. Bunların da alametleri şudur, şudur, şudur.
Allah neden bunları bildirmektedir? Çünkü bunların zararı kafirden daha şiddetlidir. İçinizden sizden gibi görünür, bir maksadı vardır, bir görev verilmiştir. O görevinin gereği olarak aranızda bulunması gerekmektedir. Eğer gerçek kimliğini ortaya koyacak olursa aranızda bulunamaz ki. Karaktersizler bunlar. Bunlar yemek yediği insanların, çay içtiği insanların aleyhinde iş çevirenler. Bunlar ders aldığı hocalarının aleyhinde iş çeviren karaktersizler. İki yüzlüler. Allah bunlardan nefret etmektedir. Ve bunları Firavundan da aşağıya cehennemde, Firavundan da aşağıya koyacağını haber vermektedir. İmanda, itikatta münafık, bunlar kafir. Ebedi cehennemlik. Bir kısmı da amelde münafık. Hazreti Peygamber onların sıfatlarını sayarken, alametlerini sayarken buyuruyor ki münafığın alameti 3'tür bir rivayette, başka rivayette 4'tür demektedir. Nedir bu alametler? Söylediği zaman yalan söyler. Sözünde durmaz, emanete ihanet eder. Başka hadiste dördüncü alamet olarak husumet ettiği zaman terbiyesizlik yapar. Biriyle arası bozulduğu zaman ağzını bozar, tam bir çirkefe döner. Düne kadar iyidir, hoştur ama biriyle hasımlaştığında çirkefe dönüşür. Bu da onun münafık olduğunun bir alametidir. Her kimde bunlardan biri varsa münafıklıktan bir alamet üzerine, bir şube üzerinedir. Her kimde bunların tamamı varsa halis münafıktır buyuruyor. Birçok olayda münafıklar münafıklıklarını yaptılar. İslam'a büyük darbeler vurdular. En kritik anda yaparlar. En kritik anda. Zayıf olduğunuz anı beklerler. Güçlü olduğunuz zamanlarda bir şey yapamazlar. Yapacak olurlarsa güçleri yetmez ve onların ne olduğu ortaya çıkar ve dışlanırlar. O yüzden yapmazlar. Zayıf olduğunuz anı beklerler. O zaman fitne çıkartırlar. Şimdi şu münafık, şu ajan, şu hain dendiği zaman yanlış mı yani? Evet, o da öyledir, o da öyledir, bu da böyledir. Ne var bunda? Bunu kasıtlı olarak yayarlar. Böylece siz daha artık haine hain diyemezsiniz. Şimdi gene diyecekler ki, aha bak gene birine hain dediler. Aha gene birine ajan dediler. Aha gene birine bilmem ne dediler. O yüzden gene problem olur. İyisin, ben kimseye bir şey söylemeyeyim. Hain hainliğine devam etsin. Ajan ajanlığına devam etsin. Münafık münafıklığına devam etsin.
Bu korkuyla sessiz kalınsın. Stratejileri bu. Bazı hainlerin hain olduğunun söylenmesini istemiyorlar. Ve bunu büyütüyorlar. 2 kişiye, 3 kişiye, 4 kişiye. Bu adamın şu, şu, şu hallerini gördük. Bu adam birileriyle işbirliği halinde. Sen ne bileceksin? Ben bilirim. Sen ne bileceksin? Sen ne bileceksin? Sana mı geliyor haber? Sen ne bileceksin? Bana gelir haber. Binlerce insanın içinde 3-5 tane hain olmuş çok mu? Yüzlerce de olabilir. Allah Azze ve Celle Hazreti Peygamber'in başına öyle olaylar getirdi ki kıyamete kadar onun hayatından örnek alamayacağınız neredeyse bir olay yok. Ne derseniz hayatında örneği var. Bütün sıkıntıları çekti. Bütün sıkıntıları çekti. Az bir peygamberlik dönemi var. Hepsi 22-23 senedir. Başına gelmedik olay yok. Kıyamete kadar bütün Müslümanlara örnek olsun diye Allah onun başına yüzlerce olay getirdi. Böylece her Müslüman onun hayatından alacağı örnekleri alabilir. Bu kadar münafık mı olur? İşte oluyormuş bak. Bizzat peygamberin cemaatinde %30 münafık. Medine'de daha da var, gerisi Medine'de. Bu münafıkların karıları, çocukları onlar Medine'de. Bu savaşçı, 1000 savaşçının içinden 300 savaşçı münafık oluyormuş bak. Hazreti Peygamber'in ahlakını görmelerine rağmen, onun mucizelerini görmelerine rağmen, onda hiçbir hata yok buna rağmen inanmıyor adam, inanmak istemiyor. Bazıları rollerini oynadılar. Bir takım fitneler çıkardılar. O yıllarda tamam artık bu fitneden sonra zaten cemaat dağılır diye düşündüler ve kendileri de defolup gittiler. Sonra baktılar ki cemaat dağılmadı, daha da güçlendi. Tekrar döndü geldiler. Bilir misiniz siz böyle şeyleri? Bunlar münafıkların yöntemleridir. Geri döner gelir çünkü onun hesabına göre bitecekti her şey. Olmadı madem bitmedi, biz gene görevliyiz, görevimize devam edelim derler. İleride tekrar bir fitne çıkartmak için geri döner gelirler. İnanmayın bunlara. Bir kez ihanet eden bir kez daha edecektir. İki kez eden 10 kez de edecektir. Münafıklık karakter meselesidir. Karakter değişmemektedir. Karakteri ancak iman değiştirir. Bu adam zaten iman etmemiş ki. İman etmek istemiyor ki. Dolayısıyla karakteri değişmeyecektir. İhtimal yok. İhtimal yok. Boşuna hayallere kapılma. Gelip bu şekilde konuşurlar. Öylelerini görmüş olabilirsiniz. Cafcaflı cafcaflı konuşurlar. Şöyle yapmalıyız, böyle yapmalıyız. Dersiniz ki 7-24 Allah yolunda mücadele eden bir mücahit yani.
Ve sanki işin tam da göbeğinde gece gündüz mücadele veren bir insanmış gibi. Tabii biz şöyle yaptık, onlar şöyle, biz böyleyiz. Biz diye konuşur. Bakın neşhedü diyor burada da, biz diyorlar bakınız. Şehadet ederiz ki. Biz diye kendini İslam topluluğunun içinden bir fertmiş gibi. O cemaatin fertleri diyelim ki bir şeyler yapıyorlar, riske giriyorlar, geri geliyor, dayak yiyorlar, yeri geliyor, bir takım belalara uğruyorlar. Mallarından, canlarından belki veriyorlar. O da sanki onlardan biriymiş gibi. Hep böyle üstleniyor. O insanların yaptığı bütün faaliyetleri, onların çektiği bütün çileleri sanki kendi de onlardanmış gibi üstleniyor. Biz, biz, biz diye konuşuyor. Konuşuyordu. Ben o sırada yanımdakine bakıyordum. O da onu tanıyordu. Ve birbirimize bakıp gülüyorduk. İnandığımızı zannediyor. Ben sana seslenmiyorum diye bilmediğimi mi sanıyorsun? Ben peygamberim gibi olmaya çalışıyorum. O yüzden senin yüzüne vurmuyorum. Yeri gelince vururum. Benim peygamberim de bir gün ne yaptı biliyor musun? Genel siyaseti demin anlattığım gibiydi. Onlar İslam toplumunda tutmaktı. Ama istisnai durumlar olur. Bir gün mescitte herkesin içinde sen, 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 sen münafıksınız, çıkın dışarıya dedi. Evet, her zaman o siyaset değil. Genel siyaset öyle olabilir. Bazen de istisnai siyaset olur. İlan etti. Sen münafıksın. Çık dışarı. Siz peygamberimizin her halini bilmeden doğru bir anlayışa sahip olamazsınız. Yarım hocalıkla olmaz bu iş. Efendimiz şöyle merhametliydi, şöyle yapardı, böyle yapardı. Evet, öyleydi. Genel durum odur. Ama istisnalar var. İstisnalar var. Yarım hocalıkla olmaz. Her şeyi bileceksin, ona göre doğru düşüneceksin. Her zaman şöyle de olmaz, her zaman böyle de olmaz. Bazen öyle, bazen şöyle. İstisnalar var. Ana kaideler var fıkıhta. Kavaid-i fıkhiye denilen bu ana kaidelerin de istisnaları vardır. Kitaplarda müstesniyat diye anlatılır. Yani bu ana kaideye göre şöyle, şöyle, şöyledir. Ama şu istisnadır. Bu kaide şurada geçerli değildir. Evet, münafıklara karşı genel siyaset odur. Ama istisnaları vardır. Allah Azze ve Celle demek ki münafıkların sıfatlarını anlatmaya başladı. Demek ki münafıklar bir cafcaflı konuşuyorlar. Kendilerine güven sağlayabilmek için böyle büyük büyük laflar ediyorlar. Yeminli kelimelerle. Bundan sonraki ayette yeminlerine temas edecek. İttehazu eymanehum cunne. Yeminlerini de Kalkan edindiler. Bunlar böyledirler. Yani cafcaflı konuşurlar. Güven sağlamak için bunu yapacaklar, haberiniz olsun. Ve vallahu yeşhedü innel münafıkîne lekâzibûn. Ama bilin ki Allah şehadet eder ki onlar yalancıdırlar. Demek ki münafıkların en önemli sıfatlarından biri bu, yalancı olmalarıdır. Münafıkların alametini sayan hadiste de zaten ilk söylenen yalan söylemeleridir. İlk alametleri, münafıkların ilk alameti yalancı olmalarıdır. O halde yalancı adama dikkat edilmelidir. Cafcaflı konuşan adamlara, şeddeli şeddeli konuşan adamlara, sizden olmadığını halinden anlıyorsunuz ama böyle sizdenmiş gibi konuşuyorsa bunlara dikkat edilmelidir. Allah Azze ve Celle humul aduv diyor. Onlar düşmandırlar. Fahzerhum. Onlara karşı dikkatli ol. Teyakkuzda ol. Humul aduv. Allah Azze ve Celle münafıkların şerlerinden cümlemizi muhafaza eylesin.